Kanalıma hoş geldiniz dostlar. Bugün satıcılı bir seyir var. Normaldir çünkü geçen hızlı bir yükseliş yaptık. Bu yükselişin de tabii ki bir miktar sindirimi normaldir diye düşünüyorum ben. Ama önemli bölgelerimiz vardı. İşte şu bölge, yani dedik ki bu bölgenin arasında kalmamız olumludur. 11.300 bölgesini de denersek tadından yenmez dedik ve denemeyi yaptık. Şu ilk gün yükselişimiz hızlı bir tepkimiz oldu. Sonra ikinci günde tepki geldi ve dikkat ederseniz dün ve bugün borsada biraz düzeltmeler hakim oldu. Eğer kapanışta bu şekilde olursa tabii ki Kaufman hareketli ortalamanın altına gelecek ama önemli olan şu bölgeyi korumak. Dün çok ilginç oldu. Altında Fed'in faiz kararından sonra sert bir yükseliş bekleniyordu. Ancak tam tersi oldu. Powell ağzını açtı, konuşmaya başladı. Hop altın arkaya doğru, aşağı doğru geriye gelmeye başladı arkadaşlar. Ve ben bir HSBC'de zannedersem raporunda da altında, ons altında 4000 dolarlar beklentisi var. Bunu rapor olarak paylaşmış. Ama bu ne kadar gerçekleşir bilmiyorum. Şimdi büyük alıcılar bu kadar yüksek hedefler veriyor ama bu hedefler nereye kadar işte devam edecek? Yani o büyük alıcıların artık bu kadar yeter, iş bitti dedikten sonra yoksa ons altında bir can pazarı yaşam ihtimali var mı? İşte beklentilerin tam zıttında bir hareket gördük ve ons altına ben baktığımda da hala düşüşler devam ediyordu. İşte burada yeniden bir kırılım yapmıştı. Şu bölge 3600 bölgesi. Şimdi bu 3600'den yukarı gitti. Tekrar yukarı gittiği yeri geri aldı arkadaşlar. İşte bu biraz sıkıntılı bir durum oluyor. Ama şu anda Kaufman hareketli ortalamanın üzerinde duruyor. Gram altın tarafında gram altın da aynı benzer hareketi yapıyor ama dikkat ederseniz gram altın biraz daha dirençli duruyor. Çünkü gram altın Türkiye'de biraz daha ekonomik zemine göre hareket ediyor. İşte bunlardan bir tanesi de faiz indirimleri. Buralardan güç alıyor. O yüzden biz zaten pozitif ayrışmasını her zaman dile getiriyorduk. Risk iştahının açılmaya başlaması dikkat çekici arkadaşlar. Yani bu iyidir. Fed'in artık bu faiz indirme tarafındaki inatçılığı, geri adım atmamazlığı sonunda son buldu ve artık faiz indirim süreci başladı. Bu da riskli varlıklar tarafında gayet olumlu olarak yansıdı.
Şimdi borsada şöyle bir şey var. Yani bunu özellikle dikkat etmemiz gerek. Şu andaki dikkat ederseniz bu ani hareketlerin altında hep politik riskler var arkadaşlar. Risk devam ediyor mu? Evet, devam ediyor ama şöyle bir şey var. Fırsat tarafı da çok baskın yani borsada. Şimdi çok fazla düşmüş hisseler var. Çok kötü bilançolar gelmiş vesaire. İşte yabancı tam yeteri kadar gelmemiş, faiz indirim süreçleri daha hız kazanmamış vesaire vesaire. Baktığınız zaman bir hikaye de var bir tarafta yani. Şimdi bu hikayeler de mutlaka fiyatlanacaktır eninde sonunda. Evet, risk var, politik riskler var ama politik riskler, jeopolitik riskler de dahil buna genellikle fırsat olarak çıkıyor hisse senetlerinde. Yani şimdi insanlar şöyle düşünüyor ya, işte bu hisse, işte politik risk var, işte aman çok hisselere kötü yansıyacak bu, borsaya kötü yansıyacak. Evet, yansıyor ama şöyle bir şey, temele yansımıyor arkadaşlar. Yani önemli olan budur. Çünkü hisseler şirket bazında yine baktığımız zaman yani yine anlaşmalarını yapıyorlar. İşte ekonomik durumlarını düzeltmeye çalışıyorlar. İşte bir taraftan da Merkez Bankası bunca riske rağmen işte enflasyon riskidir, politik risklerdir vesaire vesaire, cari açık riskleri, kur riski en önemlisi. İşte bugün baktık Merkez Bankası'nın mesela rezervlerinde bir azalma var. Yani yaklaşık 2-2,5 milyar civarında bir azalma var. Şimdi bu kur riski de var. Şimdi buna rağmen arkadaşlar ama bir taraftan da baktığımızda artık daha son bir yılda enflasyon karşısında ciddi anlamda erimiş bir borsa var. %40, %50'lere kadar düşmüş hisse senetleri var arkadaşlar. Şimdi bunlar da yabana atılacak şeyler değil yani. Nasıl gidecek? Şöyle gidecek benim tahminim. Dalgalı gideceğiz arkadaşlar. Evet, yani hani şimdi bu açığa satışında serbest edilmediği dönem hatırlarsınız değil mi? Yani o zaman ne oluyordu? Borsa pek böyle riskli tarafta olmuyordu. Yavaş yavaş gidiyordu ama bir şekilde yükseliyordu. Yani öyle söyleyeyim. Ama şimdi durum biraz daha farklı. İşte bu politik riskler daha da baskınlaştıkça işte bu açığa satışında etkisiyle bu dalgalanmalar daha fazla olma ihtimali var arkadaşlar. Buna da artık katlanacağız yani <laughs> yapacak bir şey yok. Hani hiç risk olmasa keşke, çok güzel ama mutlaka bir yerden bir şeyler çıkıyor. Yani bizim iç piyasamızda olmasa dış piyasadan bir şeyler gelebiliyor. Ben zamanında hatırlıyorum mesela geçen başkanlıkta Trump vardı mesela çok önceden. Trump resmen tehdit etmiş Türkiye'ye. Yani arkası arkasına tweetler atıyordu ve o borsa %5, %6 her gün düşmeye başlamıştı. Yani öyle bir durum var. Yani düşünün, hiç risk yok ortada ama bakıyorsunuz jeopolitik taraftan <laughs> bir risk hemen gelebiliyor. Yani buna da katlanacağız artık. Yapacak bir şey yok. Yani dediğim gibi daha çok geniş pencereden bakmamız lazım. Daha fazla ileriyi görmeye çalışmakta bence fayda olacaktır diye düşünüyorum. Bitcoin tarafında da beklentiler var. SEC'in bir kararıyla altcoin'lerin muhtemelen ETF ile bağlantıları var. İşte listelenmesi vesaire haberleri çıktı ama ben altcoin'lere baktığımda pek aman aman bir hareket görmedim. İşte bazı fenomenler diyor hayırlı olsun rally başladı vesaire. 2 seneden beri bu fenomenler rally'yi bir türlü başlatamadılar. Yani bir de böyle bir şey var. Biz her zaman takip ettik. Hacimlerin her zaman yetersiz olduğunu söyledik. Fed faiz indirimlerinin etkisinin ne olacağını da aslında takip ediyoruz. Bakacağız, göreceğiz sevgili dostlar. Ama şöyle bir şey var. Benim gördüğüm kadarıyla geçen videomda da söyledim. Yani altcoin'ler artık tabii Bitcoin hariç ama altcoin'ler artık resmen bir sihirli dokunuş bekliyor. Yani bu sihirli dokunuşu kim yapacak? Fed para musluklarını açacak veya o büyük işte ne bileyim o ETF'leri, fonları kuran büyük yatırımcılara para mı verecek vesaire, işte öyle mi yapacaklar bilmiyorum ama nasıl yapacaklarını şu anda tam bir şeyi yok ortada. Sonucu yok. Yani bir belirsizlik var hala altcoin tarafında. Yani Fed faiz indirse de arkadaşlar kötü durumda. Fed faiz indirmese de kötü durumda. Öyle bir durum var. Bunları nasıl yukarıya doğru tekrar itekleyecekler ben de takip ediyorum. İsterseniz şimdi bir Bitcoin'e bakalım biz. Bitcoin iyi gidiyor. Toparlanma var. İşte bakın Kaufman hareketli ortalamanın üzerinde. Şu bölge önemli. Artık 118 bölgesini deneyip oraya kırıp ondan sonra 121 bölgesine yerleşmek.
Gerekiyor. Şu anda güzel gidiyor diyebiliriz. İşte şurası çok iyi bir alım fırsatı olmuş oldu. 108.000 bölgesi. Alınır mı buralardan? Şöyle söyleyeyim. Yani alınır mı? Aslında yani şunun üzerinde kaldığı sürece alınır arkadaşlar. Yani ben eğer alacak olsam yine bu bölgelerden alıma devam ederim. Ta ki nereye kadar? Şu 121 bölgesinin, 120 bölgesi hatta 120 bölgesinin kırılma ihtimalini düşünerek tabii ki yaparım bunu. O 121 bölgesi de kırıldığı zaman zaten buraları çok daha uygundan bir alım yapılmış olmuş oluyor.
Ama altcoin tarafında ne yaparım? Altcoin tarafında kesinlikle şu altcoin'lere bir kere yaklaşmam arkadaşlar. Yani bunlarda şu anda ben o dönüş sinyalini göremedim açıkçası. Ama altcoin alacaksam da işte burada Ethereum var. Kapı gibi duruyor. Gayet güçlü ve iyi bir yerden geldi. Yukarı direnç bölgesini de kırdı. Bakın direnç bölgesini de kırdı. Oradan bir düzeltme de yaptı. Şimdi daha yukarıları hedefleyebilir. Yani tercihim bu yönde yapardım diye düşünüyorum.